Şimdi de gözlerimizi dünyanın gözünü çevirdiği Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı seçimine çevireceğiz. Fransız seçmenler ilk turda kimseye yetkiyi vermedi. O yüzden ikinci turlara seçimler kaldı ve 24 Nisan'da halk bir kez daha sandık başına gidecek. Peki özellikle Fransa hangi atmosferde sandığa gidiyor? Muhabir arkadaşımız Fahriye Demirci'nin araştırdığı dosya şimdi ekranlara geliyor.
2008 ekonomik krizi, Suriye'deki karışıklıkların 2011'de iç savaşa dönüşmesi, 2013'te tüm dünyanın gündemine oturan göçmenler, dünyayı sarsan terör saldırıları ve koronavirüs salgınının yarattığı ekonomik sarsıntılar, aşırı sağı Avrupa'da yeniden siyaset sahnesine çıkaran birer basamak oldu. Bunun son örneği de Fransa.
Salgın, savaş gibi dönemlerde, böyle kriz dönemlerinde insanlar yavaş yavaş farklılıklara kapalı toplumlar oluşturma isteğine doğru giderler. Ve Fransa'da da aslında böyle oldu ve popülist söylemler, daha ırkçı, daha faşist, göçmenlere kapalı toplum yaratma arzusundaki adaylara karşı ilgi arttı Fransa'da da. Fransa'da seçmenler daha güvenlikçi bir toplum istiyorlar, aşırı sağa doğru bir kayma var.
Fransa seçmeni ilk turda merkez partilere güvenmediğini gösterdi. Alternatif arayışları ise Macron ve aşırı sağın temsilcileri arasında kaldı. Seçime katılım oranı da %74'tü. Aşırı sağ adaylar her 3 Fransa vatandaşından birinin oyunu almayı başardı.
Bu seçimlerde bütün bu faktörleri, yani ekonomisiyle, siyasetiyle, sosyal hayatıyla, bu dinle, her yönüyle Fransa'nın kendi içindeki bu katılaşmayı bir şekilde aşamadığını ve seçimlere de bunun yansıdığını görmek mümkün.
Fransa 6 milyon Müslüman nüfusuyla Avrupa Birliği ülkeleri arasında zirvede. 68 milyona yaklaşan nüfusun %10'u ise göçmen. Aşırı sağın iktidara gelmesi aynı zamanda radikal çevrelerin hareketlenmesi demek.
Le Pen'in başa gelmesi aslında aşırı sağcı, fanatik, radikal olarak adlandırabileceğimiz çevreleri de cesaretlendirir ve bu nedenle Müslümanlara, işte Müslüman derneklerine, camilere şu anda bile gönderilen tehditler, saldırılar artar diye tahmin ediyorum.
Fransa'daki en kalabalık topluluklardan biri de Türkler. 800 bine yaklaşan Türk nüfusunun durumu Ankara-Paris ilişkilerine göre şekilleniyor.
Fransa ve Türkiye arasındaki gerginliklerin aslında vatandaşlarımıza çok ciddi etkileri oldu ve Fransa'da yaşayan Türkler üzerindeki baskılar son derece arttı. Fransız medyası Fransa'da yaşayan Türk vatandaşlarını Türk hükümeti için çalışan, Fransa'nın iç işlerine karışmaya çalışan kişiler olarak lanse ediyor. Ama bu tamamen yanlış bir düşünce. Ama bu yanlış düşünceler sebebiyle tabii ki vatandaşlarımız ayrımcılığa uğramaya başladılar ve Macron iktidarında hiç beklemedikleri bir muameleye maruz kaldılar.
Uygulanan baskıcı politikalardan bıkan halk, ne Macron ne Le Pen sloganıyla tepkisini şimdiden dile getirmeye başladı. Kamuoyunda olası bir Le Pen zaferinin Paris sokaklarında protesto seslerini yükseltebileceği ihtimali konuşuluyor.
Bu Fransa'yı da karıştıracaktır diye ben düşünürüm. Sokağa dökülürler. Karşıt olma fobileri var mutlaka ve bu kapsam içinde de o sokağa döküldükleri zaman da içeri sokulmaları çok kolay değildir.
Farklılıkları içinde barındıran, kültürel çeşitliliği ön plana koyan, demokrasinin beşiği olarak adlandırılan Fransa için çok önemli sonuçları olabilir. Belki de birçok göçmen kökenli vatandaş Marine Le Pen bunu istemese bile kendiliğinden Fransa'yı terk edebilirler diye düşünüyorum.
Yaşananlardan tedirgin olan Fransa halkı 24 Nisan'da ikinci kez sandığa gidecek. Sandıktan çıkan sonuç sadece Cumhurbaşkanını değil,